Yani ben kendim gazeteciyim. Doğma büyüme Edirneliyim. Yani 83'lü 85'li yıllarda çocukluğumuz hep bu sinagogun içinde geçti. O zaman çatısı yıkık değildi. İçinde böyle sandalyeler, koltuklar vardı. Dini törenlerde kullanılan bazı materyaller vardı. Hatta biz çocukluğumuzda bilmiyorduk o zaman. İçindeki Tevrat'tan sayfalar vardı, küçük parçalar vardı. Onları alıp cimdaki pate dediğimiz misket karşılığı bizi kandırıyorlardı. Onları veriyorduk o sayfaları veyahut da içindeki materyalleri veriyorduk. Selimiye Camii'nin yanında bir tarihi eserci vardı, sözüm ona, antikacı. Bize veriyordu 10 tane cimdaki pate. Biz de onu bilmediğimiz, kıymetini bilmediğimiz şeyleri veriyorduk.
Kaç senelerinde oluyordu bu?
83, 85, 87, 89 hep burada oynadık içinde ve çatısı kesinlikle yıkık değildi.
Ha. En son seneleri yani.
Keşke o dönemde çatısı yıkılmadan ele alınsaydı da bugün daha farklı bir noktada olsaydı.
Bir şey daha soracağım. Cuma akşamları eskiden ışıkları kapatmak için bizim biliyorsunuz Şabat ve yapamıyoruz.
Evet, evet.
Yani işte Musevi olmayan çocukları getiriyorlarmış, onlara şeker veriyorlarmış. Size verdiler mi hiç?
Bize veriyorlardı, bir yaşlı abimiz vardı burada. O veriyordu. Hatta şu dışarıda küçük müştemilat dediğimiz binanın içinde oynuyorduk. Yan taraftaki organizasyonların yapıldığı küçük sinagogunuz vardı, havranız vardı orada. Ona da bakıyorduk. Görevleri vardı, bizi kovalıyorlardı. Ama zamanında sahip çıkılmadı. Keşke sahip çıkılsaydı.
Bir de isminizi alayım.
Gökhan Tuzla'dan benim ismim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.